Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, şu kasvetli günler biraz <laughs> biraz gitmeye başladı. Tabii kış malumdur. Bilmiyorum, ben öyle kapalı havalarda biraz şey yapıyorum. Melankoli oluyorum. Evet, şimdi bu güzel sabahta gerçekten güzel güneşli, pırıl pırıl bir günde sizler için buradayım. Evet, güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Güzel başaklar için. Ay yükselen güneş burcu başak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün güzel kardeşlerimize gelsin. Güzel dileklerinizi edebilirsiniz. Buyurun. İçinizden dileklerinizi edin. Etmeden önce de biliyorsunuz her zamanki gibi destek bekliyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben buradayım. Buradayım, sizler için buradayım. Güzel enerjiler için buradayım. Evet Başaklar, açmadan önce sizlere bir şey diyeyim. Bir yol var, bir yola giden gelen var. Artık belki bu sizsiniz, eşiniz olabilir, evladınız, kardeşiniz, çok değer verdiğiniz birisi olabilir. Bir yol var. Bu yolda da kazançlarla gidip gelme, yani bir ticari yol gibi gözüküyor. Hayırlarla gidip gelinsin diyelim. Yol var açılmış il dışına. Evet, güzel yine gidip gelmek nasip etsin. Kazançların da olduğu, güzelliklerin de olduğu ve o yoldan döndükten sonra da çok şaşıracağınız bazı haberleri de alacaksınız. Bunu da bilmiş olun. Evet, güzel niyetlerimizi ediyoruz. Şöyle bakın, göstereyim yolunuzu. Şöyle. Evet, güzel niyetlerimizi edelim güzel başaklar. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım. Dileklerimiz de tutmuş gibi gibi. Bu sefer kahveleri fazla koymaya başladım. Çünkü bazıları diyorlar hani gözükmüyor diyor da hiç gözükmese bile ben gördüğümü görüyorum gönül gözüyle baktığım için. Evet, isminde soy isminde A harfi olanlar, A harfi, 3 rakamı T harfi, 3 rakamı çok yoğunlukla A harfi anahtarlarınız var. Bunlar 7 rakam, 7 vakte kadar da bir anahtarla ilgili bir haber alacaksınız. İş anahtarı olabilir, ev anahtarı olabilir, araba anahtarı olabilir gibi gibi ya da bir başlangıç, bir şeyin başlangıcı, ticaretin başlangıcı olabilir gibi gibi, yani güzellikler. Evet, kafanız şu aralar çok karışık. Bir şeylere karışık, bir şeylere takıntılı olsa da etrafınızda yıldızlar, aydınlıklar sizi sarmış, güzellikler sarmış. Siz kendi kendinize şey yapıp durun ama gerçekten bakın yıldızlar, ferahlıklar, aydınlıklar sizin etrafınızda. Siz şu aralar kendinizi belki mevsimlerdendir, gezegenlerin durumundadır. Evet, isminde bakın isminde soy isminde S harfi, Ş harfi olanlar anahtarı görüyorsunuz. Ayaklarında 5 vakte kadar da bir vakit var.
Anahtarla ilgili zaten içinde hani fincanın içinde de baktığım dediğim gibi bakın üst tarafta da aynı şekilde keza gözüküyor. Evet, güzel kardeşlerim, bakın yine aynı bu yol yine böyle gözüktü. Yolunuz var, gidip gelmeli yolunuz var. Amaçlar için, çıkarlar için bu yoldan da güzel gelir kapıları açılacak. Bir halka yüzük gibi bir şey görüyorum. Bu sizin olabilir, size gelebilir ya da sevdiğiniz birisine gelebilir bu yüzük halka. Evet, güzelliklerle gelsin, ferahlıklarla gelsin. Bir başarı görüyorum. Evet, bir başarı, yani bir işin başarılmasından sonra kazançlar. Geyik, şu aralar çok güzel etrafınızda muhabbetleriniz, sevdiklerinizle güzel muhabbetler yapacaksınız, eğleneceksiniz. Keyif alacağınız, keyfinizin çıkaracağını değişik haberleşmelerin olacağı bir dönemdesiniz. Yengeç burcu kim varsa onunla ilgili bir ailesel gelişme var. Onunla ilgili gelişmeler olacak, haberler alacak. Yani bu sizin çevrenizde Yengeç burcundan olan kimse onunla ilgili bir gelişme var. Arabayla ilgili bir gelişme var. Evet, kadın hastalıklarında da bakın belki tedavi görüyordunuz, olmuyordu. Onunla ilgili bir gelişme var. Bir de kendinizi de bir kontrol edin. Bir baktırın, bir kontrole gidin. Evet, ben burada sanki böyle bir tedavi olup da hani bekleyenler için ya da hani bir yakınınızın da olabilir, onunla ilgili bir gebelik haberi alacaksınız. Görüyorum. Araba yolculukları var. Kısa hani şehir içinde, şehirler arası bir araba yolculuğu gözüküyor. Evet, güzel kar ya da araba yenileyebilirsiniz, araba alabilirsiniz. Çok güzel bir şey kutlanacak. Evet, çok güzel bir şey kutlanacak, bir haber alınacak. Bakın görüyorsunuz koskocaman bir güvercin ve bir yerde toplanacaksınız. Çok güzel bir şeyi kutlayacaksınız. Kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Bu ortamda da çok eğlenerek çıkacaksınız. Uğurlu bir dönemdesiniz. Güller geliyor. Evet, ben her zaman diyorum bu falların vakti saati yoktur. Bekleyin. Bakın ne zaman hangi vakitte gelecek. Güzel bir yere gideceksiniz. Bu yerde eğleneceksiniz. Keyifli, romantik bir zaman geçireceksiniz. Gül geliyor size. Yani eşiniz ya da sevdiğiniz size gerçekten güzel, değerli şeyler alacak. Yine 3 vakit burada yeniden çıktı. 3 vakte kadar da bir şeyler olacak hayatınızda. Bayağı yine aynı şekilde anahtar değişim söz konusu. Evet, Başaklarda değişim söz konusu. Siz tamamen şu aralar nasıl düşünüyorsunuz? Her şeyi değiştirmek istiyorsunuz. Evet, gerçekten her şeyi değiştirip yeni bir kalıplar, evdir, yaşamdır, tarzdır, arkadaşlardır, yani gibi gibi bir şeyleri tamamen kökten değiştirmek istiyorsunuz. Bunun için de başlangıçlarınız var, gelişmeler var.
Paranın gerçekten güzel güzel aktığı bir dönem. 7 vakte kadar da dediğim gibi güzel 7 vakte kadar da 7'de size çok uğurlu geliyor ve de 7 vakte kadar da güzel şeyler olacak güzel başaklar. Bir de evle ilgili böyle mekanlar bakıyorsunuz kendi kafanıza göre. Hani tamam evinizden hoşlanabiliyorsunuzdur. Hani tamam yaşamsal olarak iyidir ama böyle bakıyorsunuz da farklı böyle bir hani daha böyle şık, modern, daha farklı bir yerlerde bakıyorsunuz. Haberleriniz var, güzel haberler, güzel aydınlıklı haberler var, güzel başaklar. Evet, ferahlanmalar var, güzellikler var. Bu benim başa aslında yine baktıydım, yarıda kaldı. Tekrar içtim, baktım, yarıda kaldığı için. Evet, güzellikler, bir şeye çok sevineceksiniz. Aldığınız bir haber, bir şey sizi o kadar mutlu edecek ki bakın kollarınızı nasıl açıyorsunuz. Bir haber aldıracaksınız. O haberden sonra çok sevineceksiniz. Alaaddin'in sihirli lambası geldi. Evet güzel kardeşlerim, size diyecekler bir dile bizden ne diye öyle tarzda bir şey sunulacak. Ne istiyorsun, ne yapalım, hediyeleşmeler var, güzel hediyeleşmeler var. Daha ne olsun yani. Evet güzel kardeşlerim, şimdi tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımızda neler var. <laughs> Kahveyi de çok koyduğum için tabakta hemen akmayabilir. Artık fazla fazla koyuyorum ki sizlerin de anlayacağı bir şekilde. Ama ben de dediğim gibi ben az bir şekilde de görüyorum, anlıyorum. Hiç şekilde çıkmasa o andaki zaten gönül gözü bir şeyleri anlatıyor, gösteriyor. Evet, güzel bir ne diyeyim? Güzel bir maddi bir gelir, güzel bir yenilikler gelecek. Gerçekten dediğim gibi bakın kısmetleriniz artık yığıldı. Evet, kısmetleriniz yığıldı şöyle parça parça. Kısmetlerinizden de ayrılmak yani o bakın 3 parçaya ayrıldı, birisi geldi hanenize, birisi gelecek. Kısmetinizin birisi geliyor. Bayağı büyük parçalar halinde kısmetleriniz var. Bunu da çok güzel, sizi gerçekten mutlu ediyor bu kısmetler. Sıkıntılarınızdan zaten feraha ereceksiniz. Aydınlıklar gelecek, hanenize aydınlıklar doğacak. Bir aralar evet Başaklar'da ailesel bir baskı vardı. Ailenin hani diğer üye bireylerinden bir baskı vardı. İç dünyanızda hani sizin ailesel özelliğinize karışılma vardı. Ama bunlar artık yavaş yavaş aşılacak çünkü farklı bir çözüm yolu bulunacak. Her şeyin dediğim gibi hayırlısı olsun. Kazanç kapılarınız artıyor, eşyalarınız yenileniyor.
Güzel bir şey, yenilenme zaten sizin kendi düşüncelerinizde de vardı. Bunu da artık faaliyete, eş evliyseniz eşinize artık göstereceksiniz. Bakın görüyorsunuz. Büyük bir kısmet, o kadar güzel bir kısmet ki artık bu kısmeti de nasıl güzel güzel seve seve gerçekten harcayacaksınız da keyfine de bakacaksınız da gerçekten güzel şeyler de gelecek. Hastalıklar olacak tabii ki ama mevsimsel olarak da onları da artık dikkat edeceksiniz kendinize. Bakın elinize bir meşale aldınız, bir başarı meşalesi, yolunuzda doğru ilerliyorsunuz. Ve size ne diyeyim? Birileri gelecek. Ya siz yapacaksınız bunu. Şöyle bir şey diyeyim. Aile meclisleri şu aralar kurulacak. Bir teklif gelecek size. Ailesel olarak bir teklif gelecek. Size sunulacak. Kabul edip etmemek size kalmış artık bu. Bakın bir kısmeti de öyle bir tutuyorsunuz ki bakın kısmet size veril. O kısmeti de kaçırmak istemiyorsunuz. O kısmete de sıkı sıkı tutuluyorsunuz. Aile meclisinden de size farklı teklifler gelecek. Bir konuşmalar yapılacak. Dediğim gibi kabul edip etmemek size kalmış. Her şekilde de güzel şeyler olacak hayatınızda. Evet, çevrenizde birisinin aşk hayatı var. Bununla ilgili bir duyum alacaksınız. Belki evladınızın olabilir, kardeşinizin, arkadaşınızın olabilir. Onunla ilgili bir aşkla ilgili bir haber gelecek. Bu da nasıl diyeyim, belki evlenmeye karar verecekler ya da bu siz de olabilirsiniz. Sevgililerdir uzun bir süredir ya da bir görücü usulü olabilir. Artık her şekilde de bakın gerçekten güzel bir şekilde bakın o kadar mutlu olacaksınız ki görecekleriniz, şeyleriniz gerçekten sizi çok mutlu edecek. E, şöyle nasıl diyeyim? Bir de şöyle bir şey, bir yere gittiniz. O yolculukta gerçekten bir maneviyat edineceksiniz. Gittiğiniz o yolculuk size gerçekten çok maneviyat getirecek. Farklı ruh haline gireceksiniz. Artık nasıl bir yere gittiniz ya da gideceksiniz. Kimileri gitti, kimileri gidecek. Ondan sonra böyle değişik bir ruh haline gireceksiniz. Gittiğiniz ortamdan etkileniyorsunuz. Bu da tabii sizin hayata farklı bir bakış açınızı getirecek. Farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız. Kısmetleriniz peş peşe geliyor. Sevdiklerinizle birlikte bir yerlere gideceksiniz. Evet, onlarla birlikte birkaç ay, bir iki ay içinde, kimileri yakın zamanda, kimileri de bir ay, iki ay içinde bir yerlere gidecekler. Böyle tatil amaçlı olabilir. 3 var.
Ayın 3'ü olabilir, 3 vakte kadar olabilir, 3 aya kadar da olabilir. Güzel böyle eğlenceli bir şeyler, geziler, turlar gidilecek, eğleneceksiniz. Yani sürpriz bir gelişme size verilecek. Onun da keyfinin tadını sevdiklerinizle birlikte çıkaracaksınız. Yani tek gitmeyeceksiniz, kalabalık gideceksiniz. Ailenizle ya da arkadaşlarınızla birlikte olabilir. Güzel dostlarım. Evet, şunları da tek tek inceleyecek olursak bakalım. Zaten ben birazcık zorlayarak akıttım. Bunlar parça, bakın kaç parça sizin geliriniz, edininiz birden, hani dediğim gibi miras gibi de olabilir ya da böyle nasıl diyeyim bir mal varlığı birikim olabilir. Bunu böyle 2-3 parçaya da bölebilirsiniz kullanım olarak ya da nasıl diyeyim? Yani kendi şeyinize göre oturacaksınız, karar vereceksiniz. Birisi de bu sizin maddi olsun, gelir şeyinizde almak isteyen birisi de var. Evet, buna el koyma, hani el koyma gibi değil de hani almak istiyor, gözü var. Bir şekilde benim de hani benim de hakkım var diyor. Bu da size yakın bireylerden birisi, kan bağı olan birisi. Benim de hakkım var, ben de hani bir şeyim var, ben de hak ediyorum gibi gibi yani bir süreçleme olacak. Her şekilde de siz zaten yine kazançlı olacaksınız. <laughs> Malın büyüğünü siz götüreceksiniz güzel dostlarım, arkadaşlarım. Evet, her şey çok güzel gözüküyor. Aydınlanmalar var. Dediğim gibi güzellikler var. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Değerinizi bilin. Kendinize iyi bakın. Yenileşmeler başladı. Göreceksiniz. Artık hayatınız yenileniyor, farklılaşıyor. Kariyerlerinizde değişimler var. Sizin ve eşiniz evliyseniz kariyerlerinde büyüme var, farklılıklar var. Çevresel değişimler olacak. Kimilerinde başladı, kimilerinde bu bir sene içinde devam edecek gibi gibi. Evet, ne yapacaksınız? Bana desteği unutmayacaksınız. Bekliyorum, ben buradayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzden geçtiği gibi ve daha iyileri gelir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.